Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle Fifa Mobile yirmi üçe yeni gelen etkinlikler hakkında bilgi vereceğim. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kahramanlar yenilendi. Bundesliga Tots'u ve Suudi Arabistan Tots'u geldi. Ve What If yani ya olursa etkinliği geldi. Şöyle Team of the Season'a girelim. Topluluk, topluluk bölümü zaten aynı. Premier Lig bölümünü bitirmiştik arkadaşlar. Bundesliga Tots'u şöyle yol getirmişler. Bence çok güzel. Böyle baktığımız zaman yüz on Kobel, yüz sekiz Grifo Hoffman, yüz altılar Trimmel, Doğan. Burada yüz üç, yüz beş gen yok. Hani bunun sebebi buraya koymuşlar zaten arkadaşlar. Çok güzel düşünmüş bence E A bunu. Puan artarsa oradan paket açacağız. Mesela Premier Lig'de ben oynamadım. Ama son hafta falan mesela oynasaydım son gün falan yüz elli iki yüz Premier Lig puanı kalacaktı. Boşa gidecekti ama Bundesliga'da öyle bir şey yok. Puanlar artarsa buradan kullanacaksanız zaten hesaplamaya geçeceğimiz zaman size söyleyeceğim arkadaşlar. TOTS ikonlarına girelim. TOTS ikonlarında burada yüz on beş gen Maldini vardı. yüz on beş gen Henry geldi arkadaşlar. Sürat boostuyla gerçekten pahalı bir kart. yedi yüz milyon falandı pazarda en son. Ama şu an altı yüze falan düşmüştür. Buralar zaten aynı arkadaşlar. TOTS koleksiyona girelim. Hani Bundesliga Tots'una bakmak için oyuncular burada yüz on iki Bellingham, yüz on iki De Ligt, yüz on bir Nkunku en yüksek oyuncular. yüz on bir Davies de yıldız biletindeydi galiba sanırsam. Bundesliga'ya gelelim. Bundesliga biletinde şöyle bakalım. Aynen Davies varmış. yüz dokuz Schlotterbeck. Schlotterbeck bedava arkadaşlar. Defans pusuyla gelmesi de güzel olmuş. Hani bedava olması da iyi. Tabi satılamıyor. Satılamaması da iyi. Hani yoksa pazarın durumu vallahi karışır. Bundesliga'ya gelelim. Şöyle baktığımız zaman iki beceri oyunu, bir reklam. Reklamı yine iki kez izliyoruz. on iki saatte bir yenileniyor. Bir de maçımız var arkadaşlar. Toplamda buradan yüz kırk puan elde edebiliyoruz. Şu gördüğünüz üzere ben bütün görevleri yaptım. yüz kırk puanım var. Tabi buradan hangi oyuncuları alacağız onu merak ediyoruz. Et, zaten yedi gün olacağı için yüz kırk çarpı yedi dokuz yüz seksen yapıyor. Günlük girişte de yirmi Bundesliga TOTS puanı var arkadaşlar. Yani bin puan yapıyor. Şu yol altı yüz puan arkadaşlar. Şuradan başlıyor. Şu Kobel yolu altı yüz puan. Bir tane yüz on Grifo'yu alabiliyoruz. yüz sekiz, iki yüz sekizden birini. Bir de bir tane yüz altı alabiliyoruz arkadaşlar bin puana. Hani artmayacak puan ama hani siz derseniz ben bir tane yüz on alacağım. Ondan sonra buradan açacağım. Onu da yapabilirsiniz. yüz beş gen oyuncu veriyor takaslar bölümünde bu oyuncuları kullanabilirsiniz. Bunlar satılamıyor. Siz de bildiğiniz üzere. Yani TOTS bölümü bu kadar. Bundesliga TOTS bölümü bu kadar. Görev modunu oynayın arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman buradan yüz beş gen oyuncu veriyor. Bu da satılamıyor ama iki yüz yirmi beş e, bin jeton veriyordu galiba, öyle hatırlıyorum. Şimdi bak, bak, bakmam gerekiyor. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne baktığımız zaman da bunu da görev modunu yapın arkadaşlar. Şu an bende koşullar sağlanamadı diyor ama hani onu yapacağım. Hani kadrodan U C L oyuncularını çıkartmıştım. Şöyle Topluluğu artık bitirelim. Ya olursa etkinliğine gelelim. Ya olursa etkinliği şekil değiştirenlerin aynısı. Ana bölümde ya olursa biletine gidelim. yüz on bir Diaz üst tarafı satın alırsanız arkadaşlar. Alt tarafta da bize yüz dokuz sol kanat beki Nuno Mendes'i veriyor. Hız boostuyla gelmiş. Bilet bu şekilde, görevlere gireceğiz arkadaşlar. Burada ya olursa görevleri var. Görevlere gidelim. yüz on gen Zaha bedava. Gö-, görevlerin aynısı şekil değiştirendeki görevler arkadaşlar. Hani bu şekilde burayı yapabilirsiniz. Tos'ta da bir şey göstereceğim. Burada üç teke tek maçı kazanın diyordu. Bunu iki tek, teknik direktör veya teke tek maçına düşürdüler. Bence bu da güzel oldu arkadaşlar. Çünkü gerçekten üç maç hani zorluydu. Bir tanesini görev modunda yapabiliyorduk ama geri kalan iki maç hani beni zorluyordu. Benim takım kadro geni biraz düştü o yüzden. Zaten beş kez de bunu tamamladığımız takdirde yine iki milyon jeton ve Bundesliga kredisi dört yüzü alıyoruz arkadaşlar. yüz altı gen satılmayan oyuncuyu da alıyoruz. Şöyle baktığımız zaman oyuncu takasları var. Ben yapmayacağım. Siz de yapmayın bence. yüz sekiz Tolisso için hani hiç girmeye gerek yok. Zaten şartlar yanlarda yazıyor arkadaşlar. yüz beş gen oyuncu, yüz dört gen Fransız, yüz bir gen Fransız, yüz gen, doksan gen, seksen gen oyuncular istiyor arkadaşlar. Fabianski de var. Hani belki bir Jesus Navas alınabilir yüz on gen dengeli boostuyla gelmiş. Ama arkadaşlar satılmayacağı için hani bence bunu yapmak mantıklı olur mu? Hani orasını size bırakacağım artık. Galeriye girelim. Galeride şöyle baktığım zaman bütün oyuncuları buraya getirmişler arkadaşlar. Etkinliğe gelen oyuncuları da görmenizi istiyor. Bu Di Maria'yı falan mağazada paketten alabilirsiniz. Hani açıp çıkma ihtimali çok az ama hani var yine de. Yüz on iki gen Kyle Walker dengeli boostuyla gelmiş. Gerçekten çok iyi. yüz on iki gen Di Maria. Yani bu oyuncular çıkarsa gerçekten kullanın. Ben de yüz on bir gen Diaz'ı almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle buradan da çıkalım ve asıl kahramanlara gelelim. yüz on üç gen kahramanlar, yüz on iki gen kahramanlar geldi. Yol değişmedi arkadaşlar. Yol yine aynı yol. Buradaki ödüller de hemen hemen aynı arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bu kahraman fişi bir gitti. Kahraman fişi iki geldi. beş ile on arasında veriyor arkadaşlar. Reklamı yine iki kez izleyebiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Elimde puan var. Artık kazanamayacağım mı falan filan. Onu mağazada birazdan göstereceğim arkadaşlar. yüz on bir gen, yüz on iki gen, yüz on üç gen oyuncular. Forlan'ı almayı çok istiyorum o yüzden. Belki de Ture'yi de alsam iyi olur aslında ama şöyle mağazaya girelim. Bunu da göstereyim size. Şöyle etkinlik dükkanı, kahramanlar. Şöyle e, yeni, eski puanları vererek yeni kahraman fişleri alabilirsiniz veya e, Ture'yi falan almak istiyorsanız yeni fişleri vererek kahraman fişleri alabilirsiniz arkadaşlar. Yani üç tane kahraman fişi veriyor arkadaşlar. Burası size kalmış bir şey. Şöyle önerilenlere gelelim. Ronaldo falan burada arkadaşlar. Bu elli FIFA Points'e paketi açarsanız burada yüz on iki gen Ronaldo çok da güzel gözüküyor. İlk geldiğinde pazarda yedi yüz sekiz yüz tane Ronaldo istendi ama şu an bir beş yüzlere kadar düştü.
Şöyle pazara gelelim. Pazarda da yüz on bir gen oyuncuların fiyatları düştü. Şu elli altı sekiz yüz olmuş. Şunu hemen koyayım. Videoda düştü galiba. Bir türlü satılmadı. yüz on bir gen oyuncuların fiyatları da düşüyor arkadaşlar. Hani sizler de bence biraz bekleyin. Ondan sonra yüz on bir gen oyuncuları elinizde coins varsa alabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman şunu da söyleyeyim. Fantezi oyuncuları gen yükseliyordu arkadaşlar. Savunmaysa hani gol yemezse takımı, hücumcuysa kazanırsa, gol atarsa falan. Alexis Sanchez bir gen yükseldi. yüz on bir gen oldu. Bir de şöyle tümünü sıfırla diyelim. Programı fantezi yapayım. Onu da göstereyim arkadaşlar size. Aramaya geldik. Bir de Callum Wilson var. Bu da Newcastle galip geldi. Gol attı mı bilmiyorum ama attı diye hatırlıyorum. Bu da yükseldi arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda Dušan Vlahovic de benim kadromda. Bu da bir veya iki gen atlayabilir arkadaşlar. O yüzden hani pazardan almanızı tercih ederim. Şu an elli altı yüze var. Çünkü yüz on bir gen oyuncular düşüyor. Ben aldığımda yetmiş milyon falandı mesela. Marcos Llorente yükselir mi? Bilmiyorum çünkü Atletico Madrid'in kazanması gerekiyor. Kaybetti diye hatırlıyorum bir maçı falan. Hani fantezide bu şekilde arkadaşlar. Hani etkinlikler bu şekilde. üç tane etkinlik geldi. Güzel oldu. Yani Bundesliga T O S'unu etkinlik olarak sayarsak ondan öyle dedim. Bundesliga puanını buradan alın arkadaşlar. Buradan da zaten sekiz yüz bin jeton veriyor. Şu görevleri tekrar göstereceğim size. Görevlerden bunu yapın arkadaşlar. Hani buradan sekiz yüz bin jeton falan veriyor. Haftalıkta iki milyon jeton veriyor. Gerçekten hani etkinlik boyunca elli milyon falan görevlerden kasabilirsiniz. Hani bir tane yüz on bir gen oyuncuyu pazardan o şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Hani video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.